Selam, ben Bilgehan ve F1 2017 serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bahreyn'deyim ve bu da sıralama turum. Çok iyi bir tur değil açıkçası, hatta kötü de bir tur.
That's you into P2. You're currently on the front row of the grid.
Birazcık da kesilip biçilmiş bir tur ama umarım sizin açınızdan sorun olmaz. Ve Valtteri Bottas beni sıralamalarda yendi. O yüzden yarışa ikinci sırada başlayacağım. Şimdilik sizi motor sesiyle baş başa bırakıyorum.
Nice job. We're sat in pole position.
Ve stratejiyi görüyorsunuz. Bir pitlik bir strateji. Sıralamada yaktığım soft lastiklerle başlayıp medium'lara geçip bu şekilde yarışı bitireceğim. Ve 5 kırmızı ışığın sönmesiyle yarış başlıyor. Arkada Max Verstappen galiba çok iyi bir çekiş yakalayarak Vettel'i zorluyor. Fakat ben öyle bir çekiş yakalayamadım derken içeriden kendimi gösterdim bir geç frenle, fakat çıkışta yaptığım bir hatayla ve yanmış lastiklerimle birlikte Valtteri Bottas beni geçiyor. Şu an onun hava koridorundayım, yakınım. Hala uzaklaşmadı benden ve burada çok geç bir frenle dalıp Valtteri'ye değmeden <laughs> birazcık da pist limitlerini ihlal ederek bir çıkış yaptım. Artık birinciyim. Ve Valtteri bana çok yakın. Fakat önünde atak yapacağı düzgün bir viraj yok. O yüzden Valtteri'ye de zaman kaybettirdim. Burada daha iyi bir çekişle de güzel bir zaman kazandım.
Ve viraja çok yanlış çizgiden giriyorum. Çok içten giriyorum ve burada çok fena sendeledim. O yüzden Valtteri Bottas bana yetişmeyi başardı. Teker teker ilerliyoruz. Geçebilecek mi? Daha önüme geçmişti fakat daha geç bir frenle yine kendimi içeri attım. Yeterli boşluğu vermeye çalıştım ama veremedim. Neyse, bir daha izleyelim. Böyle yan yana giderken kendimi içeri fırlattım ve çıkışta Valtteri'yi de birazcık zorladım sayılır ve DRS düzlüğünde, start finish düzlüğündeyiz. Valtteri'nin hava koridoruma girmesine izin vermemeye çalışıyorum. O sırada zaman kaybettim ve bu sırada Sebastian Vettel Bottas'a bir atak yapacakken çarpıştılar. Çok saçma bir hareketti ve Valtteri Bottas Vettel'e değdi. Galiba Vettel'in kanadına bir şey olmuş olabilir. Neyse. Ve burada tekrar bayağı bir sendeleyerek vakit kaybettim ama Bottas'a gerekli mesafeyi açmışım. Yetişemedim. Ve burada yaptığım hatayı tekrar izleyelim. Gazlamada çok agresif davranıp yanmış lastiklerimle de pist dışına böyle çıkıyorum ve Valtteri Bottas start finish düzlüğünde atak yapacak fakat çok geç frenle daldım ve Valtteri Bottas çok iyi bir çıkış yaptı. Şu an tekerlek tekerleğiyiz. Valtteri Bottas birinciliği aldı. O sırada beni pist dışına itiyor. Tekrar izleyelim. Aynen bu şekilde beni pist dışına itmiş. Ama burada çok erken bir fren yaptı. İkimiz de kaza yapabilirdik. James'ten bir emir gelmiş olmalı.
Valtteri, it's James.
Ve derken Sebastian Vettel gelip ona çarpıyor. Birazcık Valtteri'nin ayağını kaydırarak ikinci sırayı almayı başardı. Derken Sebastian Vettel bana çok yakın ve hava koridorumda. Bu sırada atak yapacak bir boşluk arıyor. Ama birazcık onun önüne kırdım. Tamam, Apex'e gelmeden daha öndeydim ama Yine kötü bir hamleydi benim için. Özür dilerim Seb. Ve bu arada Valtteri Bottas Sebastian Vettel'in hemen arkasında atak yapacak. Daldı içeriye fakat <laughs> dönmeyi unuttu. İlk turlarda Sebastian Vettel'in ona yaptığını o da yaptı. Ve daha iyi bir çekişle Sebastian Vettel'i avlayıp ikinciliği almayı başardı. Ve Sebastian Vettel'in yanından şimşek gibi bir Raikkonen geçiyor. Ama Sebastian Vettel direniyor şu anda daha dış tarafta. Ama Raikkonen daha iyi bir çekiş yakaladı. Şu an pistin en tehlikeli yerlerinden birine gidiyorlar. Sebastian Vettel hala daha direniyor. En dar ve en hızlı virajlardan bir tanesini birlikte geçtiler. Tekrar izliyoruz aynen bu şekilde. Yan yana ilerliyorlar. Aslında o kadar da dar değil ama neyse. Sebastian Vettel dış taraftan daha iyi bir çekiş yakalayıp üçüncülüğü almayı bu şekilde başarıyor. Ve aynı şekilde bir Force India'da Daniel Ricciardo'yu geçti. <laughs> Daniel Ricciardo hala daha tutunmaya çalışıyor. Fakat Force India daha önde. Kanadını güzelce kıracak galiba bugün Daniel. Neyse geçmeyi başardı Force India'yı. Ve Force India hala daha direniyor. Ama çok daha kötü bir çıkış yaparak Daniel Ricciardo'ya yerini kaptırdı. Yani alacağı yeri kaptırdı. Öyle diyeyim. Ve Valtteri Bottas düzlükte daha yüksek bir hızla beni kovalıyor. Ve atak yapacak mesafeyi bulamadı. Aynen bu şekilde tekrar izleyelim. Aslında birazcık ben onu yavaşlatmışım ama çok da bir şey fark etmedi herhalde ve düzlüğe çıkarken çok fazla sendeledim. Valtteri Bottas bu şekilde hava koridorunda geliyor. DRS'sini de açtı. Beni geçmek üzere, yine bir hız farkı var aramızda bayağı, fakat çok daha geç frenle içeri daldım ve bu sefer temiz bir şekilde çıkmayı da başardım. Valtteri Bottas'a yerimi kaptırmadım. Ve artık sıralamadan beri yakıp durduğum lastiklerimi değiştirme vakti geldi. Böylece pite giriyorum. Sebastian Vettel de hemen arkamdan pite girdi.
Kayıt burada durdu. O yüzden hepinizden özür dilerim ama yarışın bu noktadan sonraki kısmında çok da bir şey olmadı. Valtteri Bottas motor arızasıyla yarış dışı kaldı. Sebastian Vettel de iki pitlik Ferrari Master Bleni ile benimle rekabet edemeyecek kadar gerilere düştü. O yüzden elimi kolumu sallayarak kazandım.
So as I say that, we can see the drivers coming out now to collect their trophies. It's yet more silverware to take back to their base in Brackley after another excellent Grand Prix. Moving on to the driver of the day then, Anthony Davidson, who would you go for?
Look at where Romain Grosjean finished compared to where he started. That's a really strong performance, so driver of the day has to go to him, I think.
That's it for today's Grand Prix, and from Ant and I, it's goodbye and see you again next time.
Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Video burada bitti. Görüşürüz.